Merhaba OranAnalizTV ailesi, yine her zaman olduğu gibi yepyeni bir videoyla sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar hafta sonunda cumartesi ve pazar videolarında birinde %40, birinde %50 başarı yakalayabildik ki bir önceki videomuzda da aynısını söyledim. Liglerde bizim paylaştığımız yani çalışmalarımızda oranlar oturmadan ekstra bir sonuç yakalayamıyoruz ki 5 yıldır buradayız, yaptıklarımız da ortadadır. Hem Spor Toto'da hem liglerde hepsi açık ve net. Şimdi ben ne yaptım? Bugün pazartesi, bugün bahisleri sizlerle paylaşmak yerine tabii ki daha önceki ilk yarı 2 oranlarını tazelemek istedim. Bazı yorumlar görüyorum. İlk yarı 2 biliyor, işte şu biliyor. Arkadaşlar alakası yok. Ne veriyorsam onları tazelemeye çalışıyorum genelde. Mesela bu ilk yarı 2 olur, ilk yarı 1 olur, son 3 kod olur, artı 6 gol olur. Bunların zaten eğitimini Excel grubunda biz biliyorsunuz paketin içine artık eğitimi dahil ettik. Şu anda 4 ya da 5 videomuz olması lazım eğitim kanalında. İnanın nereden neyi nasıl bulduğumuzu hepsini tek tek orada eğitimde gösteriyoruz. Yani bu Excel paketini satın aldığınızda eğitimi de içinde almış oluyorsunuz. Şimdi tabii ki ekran burada, biraz sonra bu ekrana geçeceğiz ama sizlere yine ilk yarı 2 oranlarından mükemmel şeyler hazırladım. Bunlar kapanış oranları. Bunlara nasıl bakıyorsunuz onu da göstereceğim. Ama öncesinde size şunu söylemek istiyorum. Bakın bu oranlara arşiv Maçkolik'ten bakıyorsunuz. Yani videonun açıklama kısmında arşiv Maçkolik var. Buradan bakıyorsunuz. Şimdi size örnek olarak bir ve sonrasında tekrar bir. İki tane birer tane yani. İki aynı yerden iki tane oran paylaşacağım farklı sonuçlarla. Bakalım nasıl geliyor. Önce bir bunları görün. Mesela geçelim hemen ana ekranımıza. Arkadaşlar burada diyorum ki ben ilk yarı 2'de, bakın ilk yarı 2'de son 10 günü, son 10 gün değil, şöyle yaptım bu sefer. Tamamıyla Ağustos ayını aldım. Yani Ağustos'un 1'inden Ağustos'un 12'sine kadar. Yani dün gece bu sabaha kadar hepsi var. Diyorum ki ben not alın. 2,69 varsa ilk yarı 2'de. Bakın ilk yarı 2'de 2,69 varsa. Şimdi bu bir tane oran. Bir tanecik. Son 10 günde 8 tane karşılaşma oynanmış. Bakın son 10 günde 8 tane karşılaşma var arkadaşlar. Şu anda ekranlarımızda görüyoruz. Ne gelmiş? 8'de 7'si 1.5 üst gelmiş ilk yarıda. İlk yarı ikisinde 2.69 varsa 8 maçın 7 tanesinin ilk yarı 1.5 üst gelmesi normal mi?
Ayın birinde, 3'ünde, 10'unda ve 11'inde. Normal mi? Bu sabah, bakın bu sabah Telegram grubunda bir maç verdim. Instagram'da da paylaştım. Telegram'da artık canlıları da paylaşacağımızı. Bir maç verdim. Maça şöyle baktım. Hemen size onu açıp göstereyim. Hemen onu açıp göstereyim arkadaşlar size. Bakın sevgili dostlar. Maç burada. Maç ana Telegram grubuna attım bu maçı. Maçın Suwon Anyang maçı. Maçın 11. dakikasıydı. Günaydın deyip ilk maçı paylaştım. Tabii ki bu bir tane geldi diye 50 tanesi de gelecek değil. Ancak şöyle, maçın ilk yarı 1 oranı, bakın ilk yarı 1 oranı 3,08'di. Ne gelmiş arkadaşlar? Maçın ilk yarısı hep gollü gelmiş. Ayın 3'ünde, 7'sinde, 9'unda, 10'unda, 11'inde. Ben ne yaptım? İlk yarı gol mutlak ev tarafının atabileceğini, yani evin atacağını vermedim. Evin atabileceği de gözüküyor gördüğünüz gibi. Maç sonucu 1.5 üstte de gidiyor gördüğünüz gibi. Bu şekilde paylaştım ve geldi. Hep birlikte kazandık. Kazanmaya da devam edeceğiz. Ligler devam ettikçe, yani ligler oturdukça bizler çok daha iyi sonuçlar elde edeceğiz. Şimdi hemen az önceki ilk yarı 1.5 üstüne ilk yarı 2'den 2.69 demiştik. Şimdi bir tane daha oran göstereceğim size. Şimdiki oranımız ise arkadaşlar yine ilk yarı 2'de ben sizler için hemen işaretledim ve ekranda açık. 2,66 daha oran vereceğim. Bakın 2,66 ve 2,76. İlk yarı 2'de 2,66, 2,76. İnsanlarla dalga geçer gibi. Bakın ayın ikisinden ayın 12'sine kadar, yani gece 12'ye kadar hepsi KG var. Hepsi tamam. Ya bunlar şaka değil arkadaşlar. Öyle bir iki video kaybettik diye biz paylaşım yapmayacağız anlamına gelmiyor. Hem isterseniz bu gruba gelebilirsiniz, hem de isterseniz platin, elmas alabilirsiniz. Bizim başarıyı yakalayacağımız çok yakındır ve kampanya bittiğinde çok üzülürsünüz. Şimdi ne gelmiş 2.66 ile 2.76? Gördüğünüz gibi ilk yarı 2 oranı. Bakın ilk yarı 2 oranı. Karşılıklı gol var. Geliyor. 20 tane karşılaşma var burada. Ayın ikisinden ayın 10'una kadar 20 karşılaşma arkadaşlar. Şimdi bakın ilk yarı 2'de, ilk yarı 2'de aynı şekilde buna ekleme yapıyorum. 2.04'ü ekliyorum. Bakın 2.04. Sonra 2.38. Bunları not alın arkadaşlar. 2.38. 2.63.
Tabii 2.66 ve 2.66 ve 2.76'yı şimdi anlatmıştım. 20 karşılaşmanın 20'si de KG var gelmişti. Bir de 2.80'i ekliyorum. Şimdi ne ekledik? 2.04, 2.38, 2.63, 2.66, 2.76 ve 2.80. 6 tane oran arkadaşlar. 6 tane oran. Bu toplam 6 oranda 39 tane karşılaşma oynanmış. 39 tane karşılaşma oynanmış. Ayın birinden 12'sine kadar. Yani bugüne kadar. Bu 39 karşılaşmada hemen şuradan bakalım. 39 karşılaşmada sadece 1, 1 ve 2 tanesi, yani 37 tanesi karşılıklı gol var gelmiş. Az önce verdiğim 2 oranda da sekme yoktu. 2.66 ve 2.66 20 maçta 20'si, 39 maçta 37 tanesi karşılıklı gol var gelmiş. Şu anda ekranlarınızda görebiliyorsunuz zaten. Ayın ikisinde bir başlıyor arkadaşlar. 3'ü, 4'ü, 7'si, 6'sı, 9'u, 10'u, 11'i hepsinde sadece 2 kere sekme var. Sadece. Kaç tane oran? 6 tane oran. Tamam, burası güzel. Şimdi yine ilk yarı 2'den devam edelim. Biliyorsunuz ki bu videonun açıklamasında arşiv Maçkolik var. Cepten de girebilirsiniz. Bilgisayardan da girebilirsiniz bunlara. Arşiv Maçkolik'ten girebilirsiniz hepsine. Oradan bakıyorsunuz. Başka bir yerden değil, uygulamadan değil. Şimdi yine sizlere toplamda 4 tane oran vereceğim. Bakın 2.13, 2,13'te başlıyorum. 2.13, 2.20, 2.54, bakın 2.54 ve 2.75. 4 tane oran. Yine ilk yarı 2 oranları, 4 tane toplam oran veriyorum. Bu 4 oranın da arkadaşlar toplam oynanmış maç sayısı 20. Bakın 20 tane de şöyle son günlerde zaten sekmemiş de önce de sekme vardı bir tane. Bakın 20 oranda toplam 20 tane maçta 4 oranda 20 maçta bir tane sekme var arkadaşlar. Onu da görüyorsunuz. Venezuela liginde 2.5 alt gelmiş. Bu verdiğim oran 4 oran tamamı 2.5 üst bitmiş. Zaten sonunda bir tane oran vardı. Onun tamamı 3.5 üst bitiyordu. Ayırmadım hiç. Ne geliyorsa onu sizlerle paylaştım. Yani Excel'in elinizde olması lazım. Eğitimleri almanız lazım. Biz de kaybedebiliyoruz. Biz kaybetmiyor muyuz? Biz de kaybedebiliyoruz. Az önce anlattığım gibi bastım, geldi. O gruba vermek istedim, verdim. Herkes kazandı. Yine böyle olacak. Bugün bu şekilde devam edecek. Sizleri de video açıklamasındaki Telegram grubuna bekliyorum. Şimdi Bu arada ben yeni oranları yazarken arkadaşlar sizler de kanala hemen şuradan aşağıdan şurada aşağıda bak gösteremedim. Şurada aşağıda abone ol ve videoyu beğenirseniz seviniriz arkadaşlar. Beğenmezseniz siz bilirsiniz. O da bizim işimize gelir. Hiç fark etmez. Yeter ki beğenimiz olsun. Desteklerinizi bekliyoruz videolar için. Şimdi 3 tane oran veriyorum. Yine ilk yarı 2'den veriyorum arkadaşlar. Yine ilk yarı 2 oranlarından 3 tane oran paylaşacağım sizlere. Bu 3 oran, hatta 3 orandan önce şöyle yapalım mı? İlk yarı 2'de bir tane oran vereyim size. Bakın şans dersiniz, belki ne dersiniz bilmiyorum. 2,84 bir tane oran paylaşıyorum şu anda. 3 tane maç oynanmış son 10 günde bu oranlarda. 2,84. Hemen açılsın ekranımız gelsin. 2,84'e bir bakalım. Ayın 4'ünde, 11'inde ve 12'sinde karşılaşmalar var. 3'ü de 0 bitmiş arkadaşlar. İlk yarı 2'de 2,84 varsa 3'ü de 0 bitmiş. Şimdi sadece 2,84 ile kısıtlamayın bunu. Elinizde olur. İlk yarı birden bakarsınız. Maç sonucu 2'den bakarsınız. 2.5 alt üst oranlarına bakarsınız. Artı 6 gol oranlarına bakarsınız. Yani bu eğitimde hepsini veriyoruz zaten bunlar. Amacımız burada videolarda elimizden geldiğince en iyi sonuçları sizlerle buluşturmak. Şimdi dediğim gibi 3 tane oran yazalım. Şimdi de 3 oran vereceğim arkadaşlar. Bu 3 oranda notlarınızı ekleyin. Maç sonucu 2 bitiyor. Yani ilk yarı 2 oranı veriyorum. Maç sonucu 2 bitiyor. Peki bu oranlar ne? 2.16 ile başlıyorum. 2,16, 2,43, 2,81 arkadaşlar. 3 tane. 2.16, 2.43, 2.81. Yine kapanış oranı. Bunları arşiv maçtan bakabilirsiniz. Burada 150 bin tane 4 yıllık şey var arkadaşlar. Analiz var. 150 bin tane maç var. Alın arkadaşlar. Buyurun. Yani ben şaka mı yapıyorum ya da ben şimdi bu oranların amacı aslında şu. Herkes takımlara analiz ediyor. Bilmem ne yapıyor yani. Analizle maç veriyor. Arkadaşlar analizle maç veriyoruz. Bu da yapay zeka zaten takımları analiz edip oran çıkartıyor. Olayı bu. Biraz mantığınız, yani mantık yürütün. Yapay zeka bunları analiz ediyor ve sonucu bu. Bu oranları çıkartıyor. Bizler de bu oranlarla sizlere maçları veriyoruz. Yani maçı analiz etmemize gerek kalmıyor. Anlatmak istediğimiz bu. 3 tane oran verdim. 2.16, 2.43, 2.81. Toplamda oynanmış maç sayısı. Hemen bakalım şuradan.
11, 11'in 11'i de maç sonucu 2 bitmiş arkadaşlar. Burada buyurun. Burada 1.85 oranda var, 2.30'da var, 1.72'de var, 2.25'te var. Buyurun. Bu. Olayımız bu. Excel grubunun olayı bu. Bu kampanyayı kaçırırsanız çok üzülürsünüz arkadaşlar. Benden söylemesi çok az kaldı çünkü biz buna inanıyoruz. Eğitimlerde de inandığımızı anlattık. Sizler de göreceksiniz. Şimdi yine 3 oran vereceğim. Yine ilk yarı 2'den vereceğim. Bu 3 oranla arkadaşlar toplamda 2-3 gol geliyor. Oranlarımız ne? 2.25. Bakın 3 oran vereceğim. İlk yarı 2'den. 2.25, 2.41 ve 2.80. 2.64. Özür dilerim. 2.64. Oranlarımız neydi? 2.25, 2.41 ve 2.64. Şimdi burada 11 tane karşılaşma var arkadaşlar. 11'de 11. 2-3 gol. Verdiğim 3 oran. Son 10 günde toplamda kaç karşılaşma çıktı bakmadım arkadaşlar. Sizlerle birçok oran paylaştım. Karşılıklı gol var tarzında. Tamamı çok iyi bir şekilde gelmiş. Bakın ne verdik? 2.25, 2.41, 2.64. 11 maçın 11'i de 2-3 gol bitmiş. Buyurun. Ayın 3'ünde, 9'unda, 10'unda, 11'inde hepsinde var. Yani anlatmak istediğimi umarım anlamışsınızdır. Şimdi ana ekranımıza geçelim. Arkadaşlar sizlerden ricamız öncelikle mesela şurada yukarıda Instagram hesabımız var. Burayı bir takip edin. Yapıp yapmadıklarımızı görürsünüz. Daha sonrasında tam şurada bak. Şurada altta hemen aşağıda abone ol butonu var. Abone ol butonuna basın. Buna ihtiyacımız var. Desteğinize ihtiyacımız var. Daha sonrasında da beğenip yorumlamak, isteklerinizi belirtmek sizlere kalmış. Bu kampanyadan yararlanmanızı bekliyoruz. Sizi aramızda görmek istiyoruz. Bundan sonraki videolarımız çok daha başarılı, çok daha iyi olacak. İnanıyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Hepinize bol yeşil